Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> American Truck Simulator'a başlıyoruz gençler. American Truck Simulator arkadaşlar. <clears throat> Bildiğiniz gibi E T S ikinin Amerika'da geçen bir hali ve daha büyük, güzel tırların oldu arkadaşlar. Güzel bir oyundur kendisi. Ee, nerede başlayalım? Kaliforniya var, Nevada var, Kaliforniya, Fresno, Bakersfield, Arizona var. Las Vegas'ta başlayalım. Eğitime girmek istemiyorum. <clears throat> Las Vegas'ta başlayalım bakalım gençler. Mevcut işimiz ofis malzemeleri falanmış diyor oyun. Bakalım başlayalım şöyle. Ee, ilk baştaki tırımız bu şekilde arkadaşlar. Bu tırı aldım ben. Seviyorum diye. Şöyle şu şekilde hemen şey yapalım. Tamam diyelim. Seçeneklere basalım. Ondan sonra bir ayar yapalım. Bir dakika hızlı bir şekilde. Tek ayar yapalım. Full olsun. Sesler e, kalsın. Oynanıştan şu sonra sonra. Evet gençler, devam ediyoruz. Servis yollarını şöyle yüzde beş yapalım. Hatta olmasın. Rastgele yolları da olmasın. Ya olsun hatta. İkisini on beş yapalım. Ya buraya molası da on beş olsun. Saat dilimleri detaylı bilgi olsun. Akıllı sıralı vites değiştirmeye gerek yok. Faruk militör okunu boş ver. Frenleme şiddeti olsun. Kabin aksesuarları fizik gerçek. Oğlu fren simülasyon diyor. Gerek yok. Aksesuarlar olur. E, oynama payını on kilometre altı saat yapalım. beş kilometre hızdan bu. Tamam. Ee, otomatik farlar, otomatik marş, otomatik rotardör, otomatik hareket, otomatik referans elleri, ileri seviye dorse bağlama, önce, aynen. Ee, başka var mı bir şey? Arayüze bakıyorum bir. Ee, seçelim bakalım arkada ne plan varmış. Arka plan bu şekilde varmış. Tamam, bu olsun. Ee, A B D parası değil de ikinci isimleri göster. Euro olarak olsun. U S D ne? Dolar mı? Evet. Dolar olsun o zaman. yirmi dört saatlik biçim olsun. Bir kilometre yap. Yalnızca pound, kilometre ve ton. Fahrenheit, santigrat. Aynen. Litre başına kilometre de aslında mantıklı da. A B D galonu litre. P S I'de bar yapalım. Ondan sonra tuşlar ve düğmelerden ee, şu şekilde motor çalıştırma Ü olsun. Silecekler P, silecekleri kapat, yavaşlatma, kapatma, sol sinyal E, sağ sinyal E, sol sinyal Q, e, dingili kaldırma indirme U. Onu boş verin, bunları boş verin. Dorse bağlama, dorseli kaldırma indirme I. Dorse frenine gerek yok. Ee, sağ camı açma. Boş ver onları da.
Ondan sonra bakıyorum başka bir şey var mı? Fotoğraf modu e, şu olsun. Tuş. Bu arada sıfır da var arkadaşlar. Buna haberiniz olsun. Kontrollerden hızlı bir şekilde bakıyorum. Bir şey ayarlayacağım, ayarlayacağımız bir şey var mı? Yok. Erişebilirliğe bakıyorum. Onda da bir şey yok. Bu şekilde başlayalım gençler. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ee, şöyle F dörde basalım. Koltuk ayarımızı da yapalım hızlı bir şekilde. seksen beş bu şekilde. Şöyle bir tık yukarı katıp şöyle yapsak. Sonra şöyle vitesi de şöyle düşüreceğiz. Biraz yukarı kaldıralım. Biraz daha kaldırsak iyi olur. Ayarını şunu biraz kaldır. Çok da kaldırmayak da şöyle kalsın yeterli. Tamam, sinyaller gözüksün. Far ayarlarından da uzun lambalar değil de iki lambaları da aç. Aynen şu şekilde başlayalım bakalım. Ama biraz da koltuğu yukarı alalım. Biraz daha bir tık, iki tık daha. Tamam. Şu şekilde gençler başlayalım bakalım. Amerika'da sıradan bir iş gününden Amerika'ya taşındığımız için güzel bir iş gününden arkadaşlar bakalım neler olacak göreceğiz. Kartımızı şöyle küçültelim. Hatta şöyle size göstereyim. Sıfır kamerası var gördüğünüz gibi. Hafiften şu direksiyonu biraz daha kaldıralım. Bu şekilde iyi gibi. Döneceğiz buradan. Hastayım gençler biraz kusura bakmayın. Şöyle şu şekilde dönelim. on dört kilometre yirmi bir dakika. Tırımız gayet hoş ve güzel duruyor arkadaşlar. Ben beğendim yani açıkçası. Siz de beğendiyseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu bizim normalde böyle tek seferlik iş yapacağımız tırımız gençler. Haberiniz olsun yani. Şöyle sağ dönüşümüzü vereceğiz. Aa, bunda şey yok. Onu da ekleyeceğim. Ee, hasar almama modu var ya, o da onu da ekleyeceğim. O olursa daha iyi olur çünkü. Ekleyin. İşte onu da yapacağız. <clears throat> Hızlı bir şekilde götürelim şunu. Sonra bunu yaptıktan sonra devam edeceğiz. Şöyle gidiyoruz.
Şöyle biz daha iyi oldu. Bakalım neredeymiş bizim yer, orada. Sola geçelim direkt, en sola. Yavaş. Başlayalım. Sağda kalıyor yerimiz. Tam sağ yapmamız gerekiyor. Geçemedik. Hafif geri al. Tamam. Döneriz böyle. Şöyle kırk T P alalım. Sıfır kamerası ederek park etmeyi yapalım. Uğraşmayalım yani şeyle. Ya tabii böyle olursa şey olmuyor. Doğru. Sıfır kamerasını düzgün ayarlamamız lazım ki çarpmadan bırakabilelim az arabamızı. Şöyle C T R L F dokuz bir daha. Biraz daha düzgün bıraksaydık güzel olurdu. Nasıl sıkıntı yok. Yani tırımız küçük olduğu için gayet rahat bir şekilde bırakabiliyoruz yani. Allah Allah. Heh. Tamam, bıraktık. Şu anlık zaten bir şey almayız pek fazla. Çünkü ee, eğitim yaptığımız için şeyde, yani ilk işimizi bıraktığımız için burası da bizim e, şeyimiz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet gençler, devam ediyoruz. Ee, şöyle şu şekilde hemen ben şey yaptım, geldim. Ee, şuradan Las Vegas'tan da dur. beş bin iki yüz yetmişlik bir iş var değil mi? Aynen. Şuradan direkt bizim kendi işimiz varmış. Lastik bir tane taşıyacağız. beş bin iki yüz yetmiş dolarlık bir işimiz var. Hızlı bir şekilde onu da yapacağız. Hemen şu koltuk ayarlarımızı yapalım. Bizden sıradan koltuk ayarları biliyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar, tırımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, pek fazla ağır değil diye düşünüyorum. Bakalım. Ha, şu indirelim şundan. üç yüz altmış bir kilometre üç saat elli iki dakika gideceğiz gençler. Şu anda tek seferlik işler yapıyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda başka güzel bir işler de yapacağız. Araba zar zor kalkıyor ya. Hadi araç dön artık. Az bir tırsın sen. Baktığımda güzel kalkıyor ama. on sekiz ton lastik taşıyoruz bu tıra göre. Pek fazla iyi değil aslında ama iyi gibi biraz. Arkada dingil dorseyi kal dorsenin dingilini kaldırdığımızda daha rahat gidiyor en azından. Bakalım. Pardon. Çok güzel bir dönüş. Evet, şu şekilde devam ediyoruz gençler. Ee, böyle daha çok Amerikan Truck Simulator videolarının gelmesini istiyorsanız gençler arkadaşlar, e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Bir de videoyu sonuna kadar izleyip like atıp abone olursanız, bir de yorumlarda dediğim gibi belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sizlerin bu serilerin devamını istediğinizi görüp arkadaşlar e, videoların devamını böyle e, severek ve mutlu bir şekilde çekerim arkadaşlar. Sizlerle birlikte siz tabii desteklersiniz bu serileri. İzleyip göreceğiz bakalım arkadaşlar. Ben bekleyip göreceğim. Siz de izleyip bana destek verişinizi izleyeceğiz. Bakalım eğer destek verirseniz böyle videolar daha fazla gelmeye başlar gençler. Haberiniz olsun.
Evet, bunda da şey var. Havalı korna. Şöyle dönüyoruz gençler. iki yüz yetmiş beş kilometre, iki saat elli iki dakikamız var. Videomuz kaç dakika olmuş? on dört dakika. Güzel. Arkadaşlar mesela böyle uzun yol gitmektense sıfır kamerasına geçip daha hızlı bir şekilde daha az kilometre yakabilirsiniz. Daha çabuk gidebilirsiniz ama, e, tecrübe puanları mesela, e, düşük veriyor. Mesela doksan T P veriyorsa da, yani daha yüksek T P veriyorsa <clears throat> doksan ise kırk veriyordur. kırk ise on beş veriyordur falan diye düşünebilirsiniz gençler. Öyle zaten yani. O yüzden arkadaşlar o düşünceyle birlikte ne yapacağınızı, e, karar verebilirsiniz yani bu konuda. Ben size söylemiş olayım da yine de bilginiz olsun yani arkadaşlar, bununla ilgili haberiniz olsun. Zaten tırlar rahat bir şekilde gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar maalesef bunda E T S ikideki gibi e, Türk Türk lirası yok, yani Türk parası yok. Sadece dolar, euro, bir de diğer e, dört beş tane ülkenin para değerleri var. Öyle yani Türk parası yok arkadaşlar. Ya euro ya da dolarla oynayabiliyorsunuz. Ben dolarla oynayacağım. Daha iyi. Yeni bir postamız vardı diyordu. Neymiş? Bir şey gözükmüyor ama. Mesela diyelim çok mu sıkıldınız yüz seksen kilometreden? Şu şekilde gidiyorsunuz gençler. Mesela seksen kilometre kadar bir gidelim bakalım. Karşı tarafa geçelim hatta direkt. Mesela bu şekilde şuradan gelebilirsiniz. Şöyle C T R L F dokuza basarak bu şekilde mesela yüz on kilometre kaldı gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Mesela ben seksen kilometre demiştim. Pardon. Şuradan heh, sıfır. Başka bir yer varsa oraya giderim. Şu yola geçelim. Şu yolda daha iyiymiş. Ha, burası yol olarak gözükmüyor ama niye? Şu an gözüktü mesela. Mesela şuradan şu şekilde C T R L F dokuz yapıyorum. elli iki kilometre otuz sekiz dakika var mesela gördüğünüz gibi. Yani daha rahat bir şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz böyle. Böyle. Ben de sizlere göstermiş olayım arkadaşlar bunları. Bilginiz olsun yani bunlarla ilgili.
Arkadaşlar burun çekmemden rahatsız olursanız <laughs> gerçekten <laughs> kusura bakmayın. Şu şekilde. Arkadaşlar bir de kanalın izlenmeleri çok düştü. Onları da bel atarsak çok sevindirirsiniz beni. Şu şekilde on kilometre yedi dakikamız kaldı. Şu teslimatı bitirelim. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Sol sinyalimizi verelim. Yavaşlayalım. Burada döneceğiz çünkü. Çarptığımızda gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Şu şekilde hop. Teslimat için mesela doksan T P gördüğünüz gibi rahat bir şekilde geçebiliyoruz mesela. C T R L F dokuz. Ondan sonra biraz geri geri geleceğiz. Bu şekilde rahat bir şekilde arkadaşlar sıfır kamerasıyla da e, park edebilirsiniz rahat bir şekilde. Çok güzel bir e, yöntem bu. O yüzden sizin de işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Bunlar bayağı güzel yani arkadaşlar. Ee, uzun yol değil de değerli yük'e versek daha mı mantıklı? Bakayım daha sekiz, yüz yirmi beş, altı yüz kırk dört, dört yüz kilometre. Anda altı yüz kırk dörde kadar gidiyormuş. Vay güzel. Ee, çekici yöneticisi alamıyor muyuz? Çekici yöneticisi diyorum. Çekici alamıyor muyuz? yedi bin iki yüz dolarımız var. seksen he şey yapacağız. Dur dur. <laughs> Bankadan biraz kredi çekmem lazım. yüz bin dolarcık şey yapalım. Ee, ikinci galericilerden galeri, galericilerden konuşamadım. Ee, Kenworth T altı yüz seksen bakayım. üç yüz yetmiş beygir. üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş, dört yüz on beş. Bunlar full üç yüz, ha bu dört yüz beygir.
Evet. Şu çekiciyi alacağız. dört yüz on beş beygirmiş bu. Satın alıyorum. Las Vegas'taki ilk yerimize götürelim arkadaşlar. on sekiz bin dolarımız kaldı. İlk tırımızı aldık gençler. Şöyle serbest çalış diyelim. on bin dolarlık bir iş varmış. Burada ne kadar var? yedi bin dolar. Ha, bir dakika, o zaman o işi şey yapalım bir. Burası nereymiş? Bayağı uzakmış. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde onları da hallederiz. Ee, bugün videomuz kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.